Ben 1937 Silifke doğumlu Mehmet Ali Genç. 1961 yılında Kayseri Polis Okulu'na girdim. 2 yıl eğitimden sonra 1963 yılında Ankara'da 16.158 sicil sayılı polis memuru olarak göreve başladım. Ankara, Rize, Elazığ ve İzmir'de vatanımıza şerefle hizmet ettikten sonra 1984 yılında emekli oldum. Bugün emekli olalı tam 41 yıl oldu.
Ben 2000 yılında Kütahya'da doğdum. İsmim Enes Taşbayır. 2024 yılında Balıkesir Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden mezun oldum. Polis memuru olarak Mersin'de göreve başladım.
Ben 2000 yılında Karaman'da doğdum. İsmim Reyhan Göktekin. 2024 yılında Konya Ereğli Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden mezun oldum. Polis memuru olarak Mersin ilinde göreve başladım.
Evlat, bu bayrağı şerefle taşıdım. Vatanıma, milletime sadakatle hizmet ettim. Şimdi sıra sende. Şerefle taşı, adaletle koru.
Bu bayrak sizin ve nice kahramanlarımızın emekleriyle dalgalandı.
Onu şerefle taşıyacak, vatanıma sadakatle hizmet edeceğim.